Belmorn'u alt eden, Kzarka'yı uzaklaştıran, diyarın birçok farklı noktasında karakollara, ordulara sahip olan ve Hexe Krallığı'nın sonunu getirmeyi başaran Şafak Şövalyeleri, Batı krallıklarını tedirgin etmeye başladı. Krallıklar, kendi orduları dışında herhangi bir etnik bağlılığı bulunmayan güçlü bir ordunun varlığı konusunda endişelerini açıkça dile getirdiler. Ayrıca Şafak Şövalyelerine ideolojilerini sorgulayan ve amaçlarını ifade etme noktasında daha şeffaf olmalarını dile getiren ulaklar göndererek Şafak Şövalyelerinin ustası Kalius'tan bağlılığını açıklaması talebinde bulundular. Tüm bu gelişmelerden ve yoğun diplomatik iletişim trafiğinden sonra Kalius, herhangi bir krallığa bağlı olmadıklarını ve olmayacaklarını dile getirerek Şafak Şövalyelerinin tarafsızlığını resmileştirdi ve uluslararasında gerçekleşecek, kendilerini ilgilendirmeyen anlaşmazlıklarda tarafsız kalacaklarını ilan etti. Şafak Şövalyeleri, Kadim Kabua'nın torunları olan Mediah Krallığı'nın her bir kraliyet varisine, Ulu Kıta topraklarında krallık sınavına girebilmeleri için çöle dağılmış kadim yazıtları bulmalarında eşlik etmek üzere bir anlaşma yaptı. Calpheon toprakları üzerinde konuşlanan ve Calpheon ordusuna ait olmayan orduların karakolları için gerçekleştirilen rutin kontroller sırasında Şafak Şövalyelerinin karargahında bazı belgeler bulundu. Belgelerde Şafak Şövalyelerinin Calpheon'u ele geçirme planları bulunuyordu. Oldukça hızlı bir aksiyon ile Şafak Şövalyelerine karşı bir temizlik operasyonu başlatıldı. Sorunu çözmek için bölgeye gelen Şafak Şövalyelerinin ustası Kalius, Calpheon topraklarında suikaste uğradı. Bu, Şafak Şövalyelerinin tabutuna çakılan son çivi oldu. Şövalyelerin bir kısmı tutuklandı, bir kısmı öldürüldü, bazıları ise güneye ve doğuya kaçarak izini kaybettirdi.
Fakat Şafak Şövalyelerine ait birliklerin yalnızca bir bölümü Calpheon karargahında bulunuyordu. Diğer ülke topraklarındaki birlikler haberi aldığında Kalius'tan boşalan iktidarı ele geçirmek için hareketlendiler. Bir süre sonra özellikle Calpheon toprakları ve çevresinde faaliyet gösteren bazı şövalyeler Elion dinine geçiş yaptılar ve Umudun Kardeşliği adında bir grup kurarak Elion Kilisesi'nde güçlü bir ekip olmayı başardılar. Küçük bir azınlık dünyaya sırt dönüp gerçek kadim bilgiyi bularak onu koruyan gizli muhafızlar oldular ve sessizlik içinde faaliyetlerini yapmaya başladılar. Mediah Krallığı ile yapılan ve Kadim Kabua'nın torunları olan her bir kraliyet varisine krallık sınavına girebilmeleri için çöle dağılmış kadim yazıtları bulmalarında eşlik etme görevini de bu gizli muhafızlar üstlendi. Belmorn'un mührünü koruyan şövalye üyeleri kendilerini gölge şövalyeleri olarak adlandırdı ve bağımsız olarak hareket etmeye başladılar. Mühürden çıkan fısıltılardan korunmak için karanlık güçleri inceleyen bu kişiler, bazı Vedir elfleriyle olan görüşmeleri sonucunda karanlık gücün kökeni hakkında bilgi edindiler. Bunun sonucunda kendilerini karanlığa dönüştürerek ebedi yaşamı elde ettiler. Gölge şövalyeleri sonunda Belmorn'un sonsuz fısıltılarına yenik düşerek Belmorn ve Kzarka'ya tapar hale geldiler. Işık Kardeşliği adıyla da bilinen Umudun Kardeşliği ile çalışmaya devam ettiler. Çünkü mottoları şuydu: Işık ve karanlık daha önce birdi ve tekrar bir olmalıydı. Dolayısıyla Gölge Şövalyeleri de Işık Tanrısı Elion'a taptılar. Bedenine saplı mızrak ile onlarca yıl bilinçsiz şekilde deniz yüzeyinde ve zaman zaman dibinde sürüklenen Kapras, İlya adasında kıyıya vurdu. Bedenine bir çoban denk geldi ve onu sürükleyerek köyüne götürdü. Kapras'ın bedeninden mızrak çıkarıldı, tedavi edildi ve temizlendi. Gözlerini açtığında Kapras, kendisiyle ilgilenen kadını gördü ve aşık oldu. Kaç yıldır yaralı olduğunu bilmiyor ve yıllarca sürecek kısmi hafıza kaybı yaşıyordu.
yüz seksen yılında Büyük Öncü adlı bir kişi altı cadı kabilelerine çağrıda bulundu ve hepsini yasaklanmış Karadağ'a davet etti. Yeşim Yıldız Işığı Ormanı'nda Kehanet Yolu mağarasında yaşayan insanlar orayı terk ettiler. Ancak bunu yapmadan önce bölgenin kontrolünü Okshinsini'ye verdiler. İlk Abet olan Eil, giden insanlar tarafından daha sonra kendi adıyla anılacak olan köyün kontrolünü üstlendi. O gün aynı zamanda Eil'in Zivier tepelerinden ayrıldığı ilk gündü. Altıncı cadı Kehel'den Kraliçe Vercedes ve asker Murasakalardan oluşan Murovak ordusunu yönetme bilgeliğini alan büyük öncü çok hırslıydı. Ancak beklenilenin aksine altı cadının bilgeliğini tek bir yerde toplamak bile ejderha ile başa çıkmak için yeterli değildi. Topraklarından ayrılan beş kabile öfkelendi ve büyük öncü beş kabile tarafından taşlanarak öldürüldü. Karagöl kabilesi reisinin oğlu Akum, Magdana'nın kızları olan Drakanyaların kanını kendi üzerlerine dökmenin vücutlarını değiştirdiğini ve onları daha güçlü kıldığını bir tesadüf sonucunda keşfetti. Derileri ejderha derisi gibi sertleşip bedenleri büyüyordu. Çevresindekilere bu konuda yalan söyledi ve bu şekilde güçlenmek için ejderha kanıyla yıkandıklarını belirtti. Bir zamanlar babasının yaptığı gibi altı kabileyi yeniden bir araya getirdi ve hem ejderha kanının kutsaması hem de altı cadının bilgisiyle ejderhalara hükmedecek olan Sherekhan kabilesi olduklarını ilan etti. Sherekhan kabilesi, Drieghan'da yaşayan ejderhaları ele geçirmek için batıya doğru ilerledi ve Murovaklar üzerindeki kontrolleri sayesinde Karadağ'ın altında bir maden kurdular. yüz seksen beş yılında ileride Vell Korsanları olarak da bilinecek olan Korsan Birliği'nden Kaptan Leonar ve tayfası Oquilla'nın gözünü keşfetti. Araştırmaları esnasında Oquilla'nın gözünde iki yaratıkla karşılaştılar. Durgun girdabı miskince dolaşmakta olan bu iki deniz canlısı yerliler tarafından tanrı olarak kabul ediliyorlardı.
Vell korsanları içinse onlar denizin hazineleriydi. Efsanedeki tanrıça bu iki canavara isim bile vermemişti ama yerliler bunları güneşin gözü ile ayın gözü olarak isimlendirmişti. Vell korsanları ise bu iki deniz canlısına Vell ve Kan isimlerini taktılar. Kükreyen bir tayfunun içindeki sessiz ve sükunet dolu bu ada sanki dünyadan soyutlanmış bir düşler ülkesi gibiydi. Dış dünya tarafından asla bilinmemeliydi. Fakat yola çıktıklarında Vell korsanlarını gizlice takip eden rakip korsan birlikleri de kısa süre sonra Oquilla'nın gözüne ulaştılar. Sayıları çok fazla olduğundan Vell korsanlarının bu savaşı kazanması mümkün değildi. Rakip korsan birliği adaya ayak bastığında Kara Kaplumbağa yerlileri olarak bilinen Oquilla'nın gözü sakinlerini katlettiler. Kara Kaplumbağa yerlilerinin tamamı öldü ve rakip korsan birliği canavarları da öldürmek için Vell korsanları ile anlaşma yapmak istedi. Ama Kaptan Leonar, okyanusun kalbi mahlası verdiği Vell'i korumaya yemin ettiği için kılıcını çekmedi. Leonar bu korsan birliği ile anlaşmazlık yaşadı ve saldırıya uğrayacağını anladığında Vell'i de yanına alarak kaçtı. Ancak çok geçmeden rakip korsanlar Leonar'ın gemisini Oquilla'nın kuzeybatısında sıkıştırdı. Vell korsanları bir süre direndiler fakat sayıları yeterli değildi ve Leonar rakip korsan birliği tarafından bıçaklanarak yere yığıldı. Gözlerini hayata yummadan önce okyanusta saldırıdan kurtulan ve can havli ile bölgeden uzaklaşan Vell'i gördü. Son nefesini Vell için harcadı. Vellalops, çok uzaklara gidip bir daha insanların yoluna çıkmayasın. Rakip Korsan Birliği tayfası Eferya sakinleri ve karanlık güç kullanıcılarından oluşuyordu. Bölgede yaşanan vahşetin izlerini gizlemek için tüm ölü bedenlerden kurtuldular. Fakat saldırılarından kurtulan Kanilla Delcas'ın gördüğü vahşeti günlüğüne işlemek ve bu ayıbı gelecek nesillere taşımak için yeterli zamanı ve mürekkebi vardı.
Vell korsanları, Vell ve Kan'ın bulunduğu bölgede batık bir antik şehir keşfetmişti. Ve kendi aralarında araştırma yapıp durumu tartışmaya başlamışlardı. Bunlar şehirleri batıran ölümsüz canavarlar mı, yoksa o canavarların soyundan gelen zararsız yeni bir nesil mi gibi soruları elde ettikleri veriler ışığında yanıtlamaya çalışıyorlardı. Fakat rakip korsan birliğinin baskınına uğradıklarında araştırmaları yarım kalmıştı. Daha güneye gittiğimizde yüz seksen beş yılında Sherekhan kabilesi doğudan gelerek Drieghan kabilelerini tek çatı altında birleştirmeyi başardı. Eski Drieghan kuruldu. Fakat beraberinde Drieghan'da doğal olmayan bir kuraklık baş gösterdi. Bu aşamaya kadar izleme nezaketi gösterdiysen teşekkür ederim. Kendine çok iyi bakıyorsun.